Soruyorum beyler, iddianamenin otuz dokuzuncu sayfasında C H P başkanlık görevine gelen Özgür Özel isimli şahsa diyor. Kim bu Özgür Özel isimli şahıs? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Bu ne hadsizlik, bu ne kendini bilmezlik. Siz kim oluyorsunuz Kurultay Divan Başkanı'nın konuşmasını bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz kurultaydaki görüntüleri bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz İstanbul İl binasına bir kendini bilmez kayyumu atayıp o binanın mülkiyetine el koyulmasını talep ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz bu partinin Anayasa Mahkemesi tarafından Yargıtay'a ihbarda bulunup kapatılmasını talep ediyorsunuz? seksen darbesini yapanlar belki bu partiyi kapattı ama bu partideki hiçbir siyasetçiyi susturamadı. Haddini bilecek herkes. Hiç kimse bu halktan büyük değil, büyük olamaz. Bu halka verilen bir gözdağıdır. Millete verilen bir gözdağıdır. Türkiye'nin birinci partisine yapılan bir darbe girişimidir. Bakın, bu milleti hafife alıyorlar. Halkı hafife alıyorlar. Bu millet Pir Sultan Abdal, Karacaoğlan, Nazım Hikmet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halkıdır. Bir kağıt parçasına mı baş eğeceğiz biz?